İzmir'e patladı harta. Şekerim düşmüş. Biz barıştık biz. Buna da vermeyeceğim. Hala dizlerim titriyor. Korkuyorum ya.
O zaman Dilek Hanım gidin markette çalışın. Heyecan yok, risk yok, hiçbir şey yok. Monoton bir hayat.
Böyle acayip bir güven geldi üstüme. Her şeyi çok büyütüyoruz bence.
O adamın sana daha fazla para vermesi lazım. Paraları böyle yağdırması lazım.
Sen şimdi bu Şadi'nin yanında sadece şoförlük mü yapıyorsun yoksa böyle ufak ufak bir şeyler yapıyor musun?
Yok yapmadım ama yaparım bence. Ben size kendimi bir kere göstersem.
Görünmeyecek gibi değilsiniz zaten.